Yüksek Sanat'a hoş geldiniz. Yeni bir seriye başladık. Kavram serisinin ilk videosu olacak bu. Şöyle olacak. Bir kavram olacak konu olarak. Ben mesela ilk olarak aşkı seçtim. Aşk ile ilgili diğer insanların görüşleri böyle arka arkaya videolar şeklinde. Yani bir sürü videonun bir videoda toplanmış şeklini göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Akel Kartal.
Bayram, aşk deyince aklına kadın gelecek tamam ama aşk sence ne? Aşk, aşk.
Akel Kartal.
Hayır öyle değil. Düzgünce aşk.
Ay.
Bende yok.
Bende yok. Aşk yokluktur diyor. <laughs> Abi aşk nedir biliyor musun? Aynı yazıldığı gibidir. Sesli başlar, sessizce biter, çok kısa sürer, nasıl yaşandığını anlamazsın bile. İşte aşk edebiyatı bu.
<laughs>
Duygusuz köpek. Yani kanka buraya
Aa, demek ki bu abimiz çok da başarılı olamamış aşk konusunda. Evet, aşk nedir?
Tüm şarkılardan bir anlam çıkarmaktır.
Bir müzik kanalı olarak tüm şarkılarda işlenen bu aşkın <laughs> ben ta diyormuşum. <laughs> Ya aşk aşağı, aşk yukarı, artık yeter, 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 yeter. Ay bir video var da onu açamam şu an yeter ile ilgili. <laughs> Allah'ım başlık konum yok. Yani bütün şarkılar aşk hakkında olamaz arkadaşlar. Olamaz. Keşke olsa. Ya aslında aşk işte o kadar soyut, o kadar muğlak ki yani. Her şarkıda gördüğüm şey aşk ama yani bütün şarkılar birbirinden farklı. O zaman hep aynı şarkı duyardık.
Birini kendinden daha çok düşünmektir.
Uğruna sonuna kadar savaşmaktır.
Birini kendinden daha çok sevmek, uğruna savaşmak. Klasik sözler.
Sonsuzluğa inanmak istemektir.
Hayat sana çok güzel, yepyeni bir şans vermiş gibi hissetmektir.
Şu garipti bence.
Sonsuzluğa inanmak istemektir.
Sonsuzluğa inanmak istemektir. Yani bitmeyecek gibi düşünüyorsun ama bitiyor. <laughs> Yani böyle bir şey yok aslında. Çünkü sonsuza kadar yani hiçbir şey sürmez. Ölüm var.
Hayat sana çok güzel, yepyeni bir şans vermiş gibi hissetmektir.
Mesela şans vermiş gibi hissetmek diyor ya. Aslında vermiyor yani sana bunu. Ama öyle hissediyorsun. Bak güzelmiş bunlar.
Daha çok düşünmektir.
Bir başkasını kendinden daha çok düşünmek. Ya şimdi fedakarlık kısmı doğru ama o zaman bu fedakarlık ise bence aile bence ya. Yani birini sevdiğinde niye kendinden daha fazla düşüneyim? Bence kendini düşünür. Ama sanırım mantık sınırları dışında bir kendini bile düşünmez, başkasını düşünür. De olabilir bu.
Uğruna sonuna kadar savaşmaktır.
Uğruna savaşmak. Mesela savaşmasak ne olur? <laughs> Niye savaşıyorum ki? Yani benimse gelir zaten bana. <laughs> Bence gerek yok yani buna.
Ama herkesin mesela şu da doğru. Aşk cinayetleri olması. Aşk için öldürme. Ve tabii savaşma öyle değil de. <laughs> O anlamda değil de. Yani biraz kendini de parçalamaya gerek yok ya. Gerçi bak yine aynı şeye geldim. Sanırım o mantık sınırları dışında bir şey o bence. Çünkü hiç olmayan bir şeye doğru kendimi kaptırıp gitme ise aşk. Bakın ortak bir şey yakalıyorum şu an. Hepsinde şu kesitlerin hepsinde şey vardı sanki. Yok yani böyle bir şey. Yani sonsuz bir şey hissediyorum orada ama öyle bir şey yok. Ama o duyguya o kadar kapılıyorum ki öyle olduğuna inanıyorum artık. Öyle bir şey yok olmasa da. Sanırım bakın aşk. Şimdi buradan 2, 3, 4 kesitten bunu çıkardım ortak nokta olarak. Ki ben de zaten öyle düşünüyorum da. Şimdi bakalım diğerlerinde de böyle bir sonuç ortaya çıkacak mı?
Mevlana'nın tabiriyle insan bu dünyaya gönderildiğinden beri bir arayıştadır. Çünkü sevdiğini geride bırakmış, bu dünyada onu aramaya koyulmuştur.
Yani bak bunu da söyleme de demeyeceğim ya. Yani çok din apayrı bir konu ama şu an. Yani dindeki aşk değil orada. Din aşkı yani o. <laughs> Aşk orada Allah işte.
İnsanoğlu bu ayrılıktan beri, yani dünyaya geldiğinden beri hep bir gariplik, yalnızlık, eksiklik çeker. Çünkü sevdiğinden ayrıdır. Bu eksikliği doldurmaya yaklaşmasına olan hayranlığımızın ismine de aşk deriz. Mevlana'ya göre insan ilahi aşka yaklaşmadan önce beşeri aşkla iyice yoğrulmalıdır. Beşeri aşkı ise şehvet zannedenler en yumuşak tabirle aşkı anlamamışlardır.
Ben.
Ona göre aşk her türlü sıkıntıların, üzüntülerin, endişelerin, dertlerin, bunalımların, korkuların ve streslerin çözümüdür.
Evet. Evet.
Çünkü aşk tüm hastalıkların
Hekimidir dedi. Şimdi ben <laughs> Mevlana'yı bayılıyorum. Mevlana'nın her sözü böyle şey gibi. Böyle beni vuruyor yani. Bir adam yazmış. Anlatabiliyor muyum? Nasıl bir bilgi birikimi? Şimdi burada da ilahi aşktan önce beşeri aşkla yoğrulmalıdır. Peki o zaman burada bir şey, sonsuz bir şey yoktu. Var gibiydi. Var demiştim. Burada o sonsuzluk ilahi aşk ama. Hep ona, hep evet. Sevdiğinden ayrıdır. Bu eksikliği doldurmaya çalışır. Yani bu insan yalnız hissetmemek için bunu yapıyor. Aşka giriyor. Yani buna ihtiyacımız var. Peki devam. Saadet Şen.
Senin nasıl hissettiğini, oysa aşk seninle ve sadece senleyken, baş başayken bile devam edebiliyorsa, hayata tutunduğun, senin daha iyini ortaya çıkartacak, tozunu alacak, gözünde ışıklar yakacak bir şeyse eğer, Karşı taraftan aldığın, verdiğin çok da hesaba katılmamalı. Kendine duyduğun sevgiyle alakalı, kendine duyduğun saygıyla alakalı olsa gerek.
Doğru. Şimdi bir dakika.
Çünkü
Bu da yani şey, mesela insanlar evlilik içine girdiğinde hep bir beklenti oluyor. O zaman aşk kayboluyor. Çünkü yaşamak için hani birbirine muhtaçsın, bir şeylere muhtaçsın ve bundan karşılamayı ondan, aşktan yaptığında olmuyor aşk o zaman. Yani ben hep kendimden vereceğim bir şekilde, fedakarlık yapacağım. Sadece benim açımdan bakarsın, sadece benim verdiğim gözüküyor. Ve ben vererek, kendimden vererek karşımdakinden alıyorum. Evet, o zaman karşılık beklememem lazım.
ancak belki aşkı başka şeylerle karıştırıyor olabiliriz. Bu yüzden tutunuyor, bağlanıyor, bağımlılıklar yaratıyor olabiliriz. Ve bu hem bize hem karşı tarafa hem de hepimizin çevresine sıkıntı yaratıyor olabilir.
Kesinlikle. Evet.
Aşkı
Ben şimdi burada bırakayım çünkü <laughs> videoyu ben yapmış gibi gözükmek istemiyorum. Aynı şeyi söylüyordu zaten.
Hayat aslında tek kişiliktir. İnsan iki kişi olmak için sever, üç kişi olmak için sevişir.
Evet, Ulan İstanbul'muş.
Yaşamak sonunda öldürür insanı ama insan öleceğine inandığı halde yaşamaya devam eder. Sen hiç aşık oldun mu hayatında yavrum?
Neyse abi, ben aşkı poşet çaya benzetiyorum.
Aslında aşkı yağmura benzetmek lazım.
Poşet çay.
Hani göğüne bir türlü dönmeyi düşünemeyen yağmura. Aşk kovalamaktan çok kaçmaya, görmekten çok özlemeyi, dokunmaktan çok düşlemeyi sever. Öyle haindir ki bu aşk, nerede imkansız varsa onu sever.
Ah, hayır.
Aşk üzerine
İmkansız. Bak, evet. Çünkü bu sonsuzluk düşüncesi, yani bu var olmayan şey orada. Ama onun var olduğuna inanmak istiyorsun. O yüzden imkansız olmalı. Hatta ulaşamamam lazım ben buna. Ulaştığım anda çünkü elimden yani ulaştığım anda şeyler devreye girecek. Zorundalıklar ve onu yok edecek. O yüzden aşk evliliği öldürüyor.
her şey söylenmiştir ama herkes tarafından değil. Şairler ve yazarlar takımından söylenmiştir.
Beni dediğim.
Onlar aşkı anlatmak için bu kelimelerden hem medet ummuşlardır.
Evet.
Yanlış, ters. Sözlerden çok gözlerdedir aşk. Aşkı anlamaya çalışmak en büyük hıyarlıktır ulan.
Aa. Aa. <laughs> Yar. Yani aynen. Herkesin farklı bir tanımı var. Yine aynı şeye geldik.
Kim anlamış ki sen anlayacaksın?
Ama bu gözlerdedir dediği de şey işte yani bir bakıma tensel bir uyum. Yani tensel çekim, pardon. Ya cinsellik isteği işte aslında kılıfı aşk.
Ulaşmaya çalıştığın şey aslında orada cinsellik de olabilir. Karıştırıyor olabilirsin. Çünkü en nihayetinde insanın bir amacı var. Varoluşunun bir amacı var. Yani üremek, işte neslini devam ettirmek. Yani şey gibi düşünün. Arıların çiçeğe gitmesi gibi düşünün. Onu dölleyecek yani. Şeye gitmiyor. Beslenmeye gidiyor işte. Yani erkekler böyle mesela kadınların çok da üreme isteği yani onun tam yani orada tam o düşünce yok. O yüzden bence erkekler aşka daha çok meyilli. Yani kadınlar gibi mantıklı olamıyorlar bence. Mesela buraya girdim şu an.
Sen aşıksın bir kere, o değil ki. Aşk var ya, bu namussuz aşk. Gülün dikeni var diye üzülmekten ziyade bir diken çiçek açmış diye sevinmeye benzer. İlk bakışta değil, son bakıştadır aşk.
İmkansız çünkü.
Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar.
Ya bir insan sevdiğinde çekişmeli boşanır mı ya? Allah, kötü konuşmayacağım. Ya çekişmeli boşanma ne demek ya? Artık hani hiç aşk maşk kalmadı, çıkarlar devreye girdi. Eşittir çekişmeli boşanma. Ama o kadar bir insana değer vermişsin bir hayatının bir kenarında, bir köşesinde. Yani onun hatırına iyi ayrıl, iyi ol. Böyle yani hayatını zorlaştırma. Zaten mesela ben şöyle düşünürdüm boşansaydım. Beni kaybetti. Büyük bir değer. <laughs> Büyük bir değerini kaybetti. Bunu şey yapmalı yani. Hani bir daha bulamayacak benim gibi. <laughs> Ben de kendimi ne seviyormuşum ya. O zaman hani iyi ayrılalım. Başka birini de bulursa ki bulamayacak. O yüzden iyi olalım. O güzel günlerin hatırına üzmeyelim birbirlerimizi. Ne gerek var? Ne çekişmeli boşanacağım. Ne hakkı neyse onu veririm. Ben olsam öyle yapardım. Şimdi aşk iyiydi, çok iyiydi bilmem ne. Bittiğinde ne oluyor? İnsanlar birazcık da vefalı olmalı ya.
Olmak istediğiniz şey nedir sorusunu sorduğumuzda gelen cevaplar para, mutluluk, sağlık. En popüler cevap aşktır. Aşk bütün toplumlarda, tüm zamanlarda, her kültürde var olmuştur. Hemen her insanın bütün hayatı boyunca en az bir kez yaşadığı ya da yaşamak istediği bir duygudur. Yüzyıllardır gündemden hiç düşmeyen, efsanelere konu olmuş, sanatçılara ilham vermiş, şarkılar yazdırmış, kimi zaman ölecekmiş gibi ağlatan, kimi zaman da yüzümüzü güldüren, kendimizi bulutların üstündeymiş gibi hissettiren ey aşk! Nesin sen? Arapça bir kelime olan aşkın sözlükteki tanımına baktığımızda bir kimseye ya da kişiye duyulan aşırı sevgi ya da bağlılık duygusu olarak karşımıza çıksa da aslında iş o kadar basit Değil. Aşk, hayal edilenle gerçek arasındaki fark anlaşılıncaya kadar geçen süreyi kapsıyor. Bilimsel olarak en temel duygu.
Ne?
Bilimsel olarak en temel duygu olan korkudan veya birçok hayvan türünde görülen mutluluktan pek bir farkı yok.
Aha.
Aşk, diğer tüm bedensel olaylar gibi tamamen biyokimyasal bir süreçten ibarettir. Hiçbir madde üstü ya da mutlak olarak soyut olan bir anlam taşımamaktadır. Bu mevzunun kalple falan hiç ilgisi yok bir kere.
Duygu değil yani.
Bu tamamen beyinde başlayıp beyinde biten bir durum. Böyle kalp falan onlar hikaye. Beyinde olan bu süreçler diğer organları
Ah sus. <laughs> Şey yapıyormuşum, tokatlıyormuşum kendimi. <laughs> Allah seni kahretsin. Bana bu acıları çektirdin. <laughs>
etkileyebilir. Aşk mesela görsel bir şeyle başlıyor. Anladın mı? Görüyorsun, beyin o an laps bir fotoğraf çekiyor. Bu fotoğrafı çektikten hemen sonra sen aşık oluyorsun. Ve bu süre ne kadar biliyor musun? Yalnızca 1,5 saniye. Hatta bazı uzmanlar bu durumu şöyle açıklamış.
Hı? Oo.
Geçici bir delilik hali ya da akıl tutulması olarak adlandırmış. Ha şimdi sen gördün, fotoğrafı çektik gördün, aşık oldum sanıyorsun değil mi?
Oha. Onu nasıl aşk o?
Görmek, dokunmak hiçbir şey halletmiyor.
Sanıyorsun.
Mutlaka o kokuyu almamız gerekiyor. Burada söz konusu olan ter bezlerimizden salgılanan feromon denilen kokusuz kokular. Bunlar sadece beyni uyarıyor ve bu gelen uyarılar eğer limbik yapınıza, kişisel yapınıza, ruh halinize uygunsa bir anlam kazanıyor. Kısacası iki kişinin arasındaki kimya tutuyorsa aşk oluyor. E hadi bakalım aşık oldun. E ben aşık olunca değişiyorum. Adeta başka biri oluyorum. Bunlar başlıyor. Gel biraz da bunların nedenine bakalım.
Yalan.
Aşık olduğunuzda birçok farklı nörotransmitter rol oynuyor. Dopamin ve norepinefrin hormonları beynin ödül sistemindedir. Bu ikisi
Bir dakika. Şimdi bu kadın bayağı güzel anlatmış da. Sağ olsun. <laughs> Yani beynim bir dakika bana oyun mu oynuyor? <laughs> Seni Allah <laughs> tokatlayacağım dedim. Ha, yani bu o zaman arıların mesela çiçeklere gitme sebebi benim kendi kendime oynadığım, yani beynimin kendi kendine oynadığı bir oyun mu? Peki niye bu oyuna ihtiyaç duyuyorum?
ilginizi
Yani orada bir şey var. O beni ona götüren hisler benim o zaman beynimde. <laughs> Şey. <laughs> Hepsini ben yapmışım şoku.
vermenizi, hatta onun azalmasını
Oha. Ne, biz bunları geçelim. Çünkü yani bilimsel taraf tamam. Kendi kendime yapıyormuşum demek ki.
Aşık olmuşsanız bilirsiniz. Aşık olduğunuzda böyle geriye kalan hiçbir şeyin önemi kalmaz.
Lara Tuksal.
Sanki dünya durur, dünyada sadece o kişi var ve sürekli böyle aşık olduğun kişiyi düşünürsün.
Bak yani
Sanki böyle bir ekstra saplantılı bir hale dönüşür işte.
etkisi böyle delice aşkın.
Kişiden kişiye de çok değişiyor.
Tüm gün boyunca bir şeyler yaparsın ama arka planda sürekli o var. İşte şu anda o ne yapıyor? İşte keşke şunu yaparken ben yanımda.
Etkilere bak. Yıldız Argun, Aysel Argun mu?
Yatırım benim işim. Şimdi kızlar bu
Aşk demek evlilik demek.
<laughs> Evlilik.
Rüstem beni gördü, sevdi ve istedi, ben de ona vardım.
<laughs>
Ya ne kadar bayık. Aşkın en güzel yanı düğündür. Düğünde herkes gelir, takılar takılır, halaylar çekilir.
Düğün. <laughs> Allah kahretsin.
En güzel kısmı. Yalnız buna katılıyorum ya. Ben de düğün severim.
Katıl.
Kim ne taktı,
<laughs> Ay katılıyorum dedi. Bakın kadınlar hep maddi tarafında. Hiç o aşkın o büyüsünde falan değiller bak.
kim ne giymiş falan filan derken o fırtınayla bir süre daha.
<laughs> Kestik. Allah kahretsin.
Herkesin kanayan yarası derdi olan aşk meşk, kanayan yarası derdi olan aşk meşk işleriyle ilgili sorular var.
<laughs> Aşk meşk.
Gözleri devirme hareketi. Bir gün de bunu anlatayım. İnsan niye gözlerini devirir? Evet.
Ütopya'nın güncesi.
Ya bir de gerçekten aşk çok bayık bir konu değil mi ya? Ay.
Şimdi aşk tanımını nasıl yaptığınıza göre çok değişir ki. Yani şimdi saldır modunda bir üreme güdüsü 30 kişiye de çalışır. Onda bir problem yok. Ama aşk başka bir şey. Yani bizim kültürde en azından bakarsan aşkın tanımı çok geniş. Biz genellikle bu tip sorularda neslin devamını hedefleyen erkekle kadın arasında ya da karşı cinsler arasındaki tutkulu duygusal bağımlılık hali olarak tarif ediyoruz aşkı. Şimdi bu aslında atlarda, eşeklerde, ineklerde falan yani bütün canlı gördüğümüz bir üreme güdüsünün dışa vurumunun biraz daha insandaki üst düzey hali olarak düşünülebilir.
Bu doğru.
Böyle söyleyince iğrenç oluyor farkındayım ama bu yani yapacak bir şey yok. Bu. Uzun süreli birliktelik insan için iyi bir şey. İnsan için doyurucu bir birliktelik tipi. Fakat bir dönüşüm gerektiriyor. Bu da benim limbik aşk dediğim dürtüsel aşktan zihinsel ya da efendim yüksek aşk diyebileceğimiz daha üst düzey bir şeye bir evrim gerekiyor. O evrim hiçbir şekilde dışarıdan yapılamıyor.
Limbik aşk.
Bilinen bir yöntemi yok benim bildiğim kadarıyla. Yaşarken oluyor. İnsanlar sohbet edebilirlerse, dertleşebilirlerse, konuşabilirlerse, en önemlisi de saygıyı kaybetmezlerse o bir süre sonra kendiliğinden ortaya çıkacak otomatik bir zihinsel mekanizmaya benziyor. Aşk mühendislik işi değildir. Öyle üzerinde düşünerek, efendim ileriye doğru planlayarak yapabileceğiniz bir şey değildir. Bir sinir bilimcinin bu konuda size de pek bir faydası olmaz.
<laughs> Peki yani bunun üstüne aslında konuşulacak.
Sonuç olarak aşık olma olgusu için yeni bir terimimiz var. Limerans. Çoğu insan için limerans ilişkinin başlangıcında çok güçlü bir şekilde yaşanır ve duygusal bağlılık ve güçlü cinsel çekimle ilişkilendirilir.
Hmm.
Bu harika bir deneyimdir. Ancak geçicidir. Bu bir sorun teşkil eder çünkü çoğu zaman aşk
Bu da az önce adam hani daha işte uzun süren aşkı. Ama bence aşk değil ya. Zaman aşkı.
Aşk karmaşık bir problem. İşin içerisine beyin ve beyin mekanizmaları giriyor. İşin içerisine sosyal olaylar giriyor. Bu işin içerisine ruhsal fenomenler giriyor. Başka türlü bakarak başlayayım hadiseye. Bir ağacın dalı olarak düşünün. Bir ağaç, ağacın kökü, ağacın gövdesi ve dallar. Ağacın gövdesini aşk olarak düşünürseniz artık büyüdükçe büyüdükçe sosyalizasyon ve insanlık değerleri arttıkça aşkın şekil değiştirdiğini görürsünüz. Bir taraftan vatan aşkı, bayrak aşkı, bir
Şimdi bir dakika. Bu doğru. Acaba bu aşk hani bitkiye benzetiyor ya mesela şimdi. Yani bitkinin büyümesini insan değiştirebiliyor biliyorsunuz. Acaba kendi elimizle değiştirip ona şekil verebiliyor muyuz? Aslında güzel bir tanım.
taraftan evlat aşkı, bir taraftan evladın anaya aşkı gibi şeyler ama bunun en ucunda iki insan arasındaki aşk.
Ne?
Aşk uçurumun dibine düşmek gibidir diyor.
Serdar Tuncer mi?
Onun için sevgilinin adını yar koymuşlar.
Çok güzel.
Yar.
Ne abi aşk ne? Nasıl bir şey ya?
Abi aşk, bilmeyenlerin konuştuğu, bilenlerin sustuğu şeyin adı. Bilmeyen, ben sahne programlarında falan da aşktan bahsedeceksem hemen söylüyorum. Diyorum ki bakın, bir adamın buraya çıkıp size aşkı anlatıyor oluşu, aşkı bildiği için değil, bilmediği içindir.
Bilmedik.
Hani bilen söylemez, söyleyen bilmez. Racon bu.
Evet.
Ya kesin.
Aşık susar yani.
Susar. Gerçi susamaz da. Yani diyor ki arif konuşursa helak olur, aşık susarsa helak olur.
Evet.
Arif sırrı ağzından kaçırır, daha ona bir şey verilmez, malından mülkünden olur. Aşık da feryat figan etmezse olmaz, yanar.
Ya.
Biraz abartı oldu bu.
Hazreti Fuzuli'nindir.
<laughs> Bu da son olsun öf.
Ahu feryadın Fuzuli incitiptir alemi, ger belayı ışk ile hoşnut isen kavga nedir diyor.
Ya.
Madem diyor hani aşk hoş diyorsun, daha çok aşk istiyorsun filan, o zaman niye ah ediyorsun aşkına? Ama aşık ah etmezse de olmaz. Mesela demiş ki aşıkların esmaı ahtır.
Ah.
Onlar böyle bir dille ah değil de, hatırlayın şöyle lise yıllarında filan insan bir aşık olsa farkına varmadan iç çeker. Der, böyle bir iç çekiş olur aşıkta.
Ya bir dakika ya. Niye lise ya? Şu an aklıma o geldi. Yani tam acaba 17-18 yani bilmeden yaptığımız bir şey mi acaba? Çünkü ben mesela aşkın ne olduğunu yani anlayıp çözdükten sonra hiç aşık olmadım. Büyük bir ihtimal olmayacağım da. Çünkü neden akıllı? <laughs> Ben tamam kendim seviyorum. <laughs> Buradan bunu çıkardım. Yani bir de aşık olamam bence. Çünkü biliyorum nasıl sahtelik olduğunu, beynimin bana oyunlar oynadığını, oradaki o sonsuz işte Ya bu sonsuz kelimesiyle anlatmayı tercih ederim nedense. Var olmayan ama sonsuza dek sürüyormuş gibi hissedilen o, sürecekmiş gibi hissedilen o hissi. Onu fark ettikten sonra diyorsun ki bu büyü yani bu illüzyon. Böyle bir şey yok. Ama hep lisede falan oluyor. İşte üniversiteye kalmıyor bile. O zaman 17, 16, 15 olması lazım.
İlahi Aşk kitabında. Aşk, çok da böyle aşktan bahsettiğimiz vakit gençler ya birini sevmek lazımmış.
İlahi aşk kitabı mı?
Lay lay lom, hadi sevelim filan, aşık olduk, oh ne güzel. Aşk bu değil bir defa.
Tabii.
Yani ne olmadığını bir söyleyelim. Kıyamazsan başucağına ırak dur, girme meydana. Bu meydanda nice başlar kesilir hiç sorar olmaz.
Ya.
Ya aşk serden geçmenin adı. Bir büyüğüm demişti ki yok etmiyorsa aşk yoktur. Bir defa aşk yokluğa talip olmanın
Oh.
Evet.
adı. Düşünün, ben birisini seveceğim ve sevincim, hüznüm, kederim, hayata dair neyim varsa hepsini onunkiyle takas edeceğim. Yani bende bana dair bir endişe kalmayacak, bir umut kalmayacak, bir beklenti kalmayacak.
Bakın işte anlamadığım o. Kendimden verme. Bu çok mantıklı değil. Bak yine aynı yere geldik. Döndük dolaştık. <laughs> Çok anlamlı değil.
Kurtlar Vadisi'nde böyle bir geldi geçti, çok güzel laftı o.
<laughs> Kurtlar Vadisi.
Araya kaynadı. Hani kız soruyor Elif, benim için ölür müsün?
Ya.
Ölmek ne ki diyor, senin için yaşamayı göze almış.
Ya.
Oo evet.
İnan aşk budur abi.
Evet.
İnsan sevdiğini bırakıp onun uğrunda ölse bile kaçmış olur. Onu yalnızlığa bırakmış olur. Kolaya gitmiş olur. Ama insan bir başkası için yaşarsa, nefs her nefeste, her ah deyişte bir defa ölüyor işte.
Ya.
Başkası için yaşamak aşk.
Kendini
Sevgili kesilmek baştan sona. Kendine ait her şeyden vazgeçmek aşk.
burada kalsın. Anladığımız bu yani. Kendini yok etme. Onun bir boyutu daha. Yani bu da aslında bayağı ilginç geldi şu an. Şu anlatılan. Ama bence bu dini yine giriyor boyutu. Çünkü kendini yok edecek dereceye gelme bir seviyesi yani. O kadar değil. <laughs> Ama kendinden verme kısmı da doğru. Orada herkes böyle çünkü. Ama o da garip bence. O ya o başını kesme falan yok. <laughs> Teşekkürler izlediğiniz için.